Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Siz ne kadar çok destek verirseniz ben o kadar büyürüm, o kadar çok model paylaşabilirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi zürafamızın parçalarını bitirmiştik. Parçalarımızı şöyle kenara alalım. Şimdi kafamızı yapmaya başlayalım. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3 tane. İkinciye içine 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Baştaki sık iğne ile ilmek kaydırma yöntemiyle ilmek kaydırma baştakini alıyorum. İpi aldım. Komple çıkartıyorum. İşaretçimi buraya takıyorum. İşaretçi takmanız faydalı olacaktır. Çünkü hem sıra başını rahat buluyoruz, hem de belirtilen sayıyı sıra sonunda sayıyoruz. Eksiğimiz artımız var mı, yanlış yaptık mı yapmadık mı bakabiliyoruz. Şimdi her sık iğnenin içine çift batıyorum. Toplamda 6 defa artırma yapmış oluyorum. Son artırmamız. Üçüncü sıraya geçtim. Şimdi bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane arttırıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane arttırıyorum. Sıra sonuna kadar böyle yapacağım. Sıra sonuna geldim. Şimdi dördüncü sıramıza geçtik. Ben ufak bir püf noktasını vereceğim. Oraya kadar yapayım, sonra beraber gelelim. Şimdi bir sık iğne bir artır yapmıştım. Şimdi iki sık iğne bir artır yapacağım. 3 sık iğne bir arttır. 4 sık iğne bir arttır. 5 sık iğne bir arttır. 6, 7, 8 sık iğne bir arttıra kadar yapıyoruz. Yani 8 tane sık iğne yapıp bir tane arttırıyoruz. Her seferinde bu işlemi 6 defa tekrarlayacağız. Her sırada 6 defa tekrarlanacak. Şimdi 2 tane sık iğne yapıp bir artıracağım. Ben 8 sık iğne bir artıra kadar yapıp geleceğim.
8 sık iğne bir artıra kadar yaptım. Yani toplamda ne yaptık? Şöyle yakından bakalım isterseniz. Önce 6 tane sık iğne yaptım. Sonra her birine çift battım. 3. sırada bir sık iğne bir arttır yaptım. 4. sırada 2 sık iğne bir arttır. 5. sırada 3 sık iğne bir arttır. 6. sırada 4 sık iğne bir arttır. 7'de 5 sık iğne bir arttır. 8'de 6 sık iğne bir arttır. 9'da 7 sık iğne bir arttır. 10. sırada 8 sık iğne bir arttır yaptım. Şöyle bir parça elde ettim. Şimdi 11. sıradan 24. sıraya kadar hiç arttırma eksiltme yapmadan öreceğiz. Kafamızın aşağıya doğru olan kısmı olacak. Bir yapalım. Öyle gelelim, devamını beraber yapalım yine. 11. sıradan 24. sıraya kadar yani 14 tane sıra arttırma eksiltme yapmadan yapalım. Ben şu ufak ayrıntıyı unutmuşum. Gözlerimizi de takacağız ya. Orayı da işleyelim. Orayı da göstereyim. Ondan sonra devam edelim. 6 sıra ördüm. 6 sıra arttırma eksiltme yapmadan ördüm. Şimdi gözlerimiz için yuvamızı yapacağız. Gözlerimizi takmak için. 6 sıra artırma eksiltme yapmadan yapıyorum. Sonra 24 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23, pardon 24 demiştim. 23 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi burada yakından göstereyim. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen önümdekine batmayacağım. Bir sonrakinden devam edeceğim. 2 battım da sayacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındakine değil bir sonrakine batacağım. Buradan devam edeceğim. 23 tane sık iğnem yine kalmış olacak. 23 tane sık iğnemi yapacağım. Sıramı bitireceğim. Sayalım. 1 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, pardon 24 tane kaldı. İşledim. Bir sırada öyle yapalım. Sonra gözümüzü takalım. Şimdi bu sırayı yapacağız ya. Hepsine batacağız. Gözümüzün olduğu yere de batacağız. Göz için yuva yapmıştık ya, onun içine de batacağız. 60 tane sık iğnemizi yapmış olacağız. Bakın şöyle göz yerinde göstereyim. Göz yerine geldim. Şurasıydı. Şöyle yakından göstereyim. Göz yeri şurasıydı. Normal sık iğne yapar gibi yapıyoruz. Çünkü orada bir tane, bakın bir tane şurada var. Şurada onu yaptım. Hemen bir tane de yanında var. Yapıyorum. Orada dikkat edin eksiltme olmasın. Çünkü iki tane birbirine yapışık gibi görünüyor. Sıra sonunda sayın. 60 tane ilmeğinizin olması gerekiyor. 60 tane olmamışsa demek ki orada ufak bir hata yapmışsınız. Bir daha oraya dönün. Bir tane hemen bakın hemen içindekine batıyorum. Alıyorum. Bir tane de onun yanında, o da hemen yapışında olduğu için atlanabiliyor. Şöyle. Sıra sonuna geldik. Şimdi gözümüzü takalım. Göz yuvamız bir buradaydı. Şöyle. Kilitli göz zaten. Şöyle taktım.
Diğeri de hemen şurada. Bakın şurada. Onu da taktım. Şimdi şunları ben sabitlemek için genelde yakıyorum. Hem daha sağlam oluyor. Çocuklar ne yaparsa yapsın çıkmıyor öyle. 6 sıra örmüştük. Bir sıra bunun için yapmıştık. Gözlüğün yuvası için yapmıştık. Bir sıra da öyle yaptık. 8 sıra. 6 sıramız kaldı. 6 sırayı daha yapalım. Gelelim. 14 sıramızı yaptık. Şimdi eksiltmelere geçeceğiz. İşaretimizi çıkartayım burada. Yine takayım. Şimdi 8 tanesi arttırdığımız gibi eksilteceğiz. 8 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8, bir tane eksiltiyorum. Eksiltmeleri bir daha göstereyim nasıl yaptığımı. Şu ön taraftaki, şu öndekinden alıyorum. Diğerini de önünden aldım. İpimi çıkardım. Çektim. Yine 8 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8. Bir tane eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar böyle yapıyorum. Toplamda 6 tane eksiltme yapmış olacağız. 60 tane sık iğnemiz vardı. 54 tane sık iğneye düşecek. Sıra sonuna geldim. Şimdi 7 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 Bir tane eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar böyle yapacağım. Toplamda yine 6 tane eksiltmiş olacağım. 54 tane sık iğneden 48'e düşecek. Biz bunu 5'e kadar yapalım. 7 sık iğne 1 eksilt, 6 sık iğne 1 eksilt, 5 sık iğne 1 eksilte kadar yapalım, gelelim. 5 sık iğne 1 eksilte kadar yaptık. Şimdi devam edelim. Şimdi 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, bir tane eksiltiyorum. 4 sık iğne yapacağım. 1 eksilteceğim. 1, 2, 3, 4, bir tane eksilteceğim. Sıra sonuna kadar böyle yapalım. 4 sık iğne 1 eksilti de yaptım. Ben bu sırada doldurdum. Çünkü şurası dar olduğu zaman rahat dolduramıyorum. 2 sıra daha yapacağız. 2 defa daha eksiltme yapacağız. Sonra bitecek. Şimdi 3 sık iğne yapacağım. 1, 2, 3 sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum. 6 defa bunu yapacağım. Bu sırada 1, 2, 3, bir tane eksiltiyorum. Sıra sonuna geldim. Son eksiltmemi yapacağım. 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar böyle yapacağım. Toplamda 12 tane sık iğnem kalacak sıra sonunda. Sıra sonuna geldim. İpimi kestim. Biraz uzun bıraktım ki boynunu sonra dikeceğiz. Şimdi malzemelerini dikelim.
Şöyle başlayacağım. Şuradan tam iki gözün ortasına böyle hizalayayım. Şöyle etrafından dike dike geleceğim buraya kadar. Şuraya kadar dikeceğim. Şurada bir açıklık bırakacağım ki içine elyaf dolduracağım çünkü. Oraya kadar dikip gelelim. Şuraya kadar diktim. Bakın şurada az bir şey açıklık bıraktım. Oradan makasımla içini dolduracağım. Tamam, şu kadarlık yeter. Şimdi şurayı da dikelim, kapatalım. Beyaz ipim biraz uzun. Gözümüzün ışıltısını da beyaz ipimle yapayım. Şöyle altından çıkarttım. Şöyle gözümüzün üst tarafından batacağız. Şöyle ortadan çıkartayım. İğnem biraz küçük. Bir daha geri aynı yerden batıp diğer taraftan çıkartacağım. Şuradan battım. Gözümüzün şurasından. Şuradan çıkarttım. Yine alttan batırıyorum. Şöyle alttan çıkartacağım da. Neyse yine şuradan bir çıkartayım.
Şöyle. Şimdi şuradan battım. Yine geri. Şuradan çıkardım. İğneniz burada biraz uzun olursa iyi olur. Benim küt iğnem uzunca olan yoktu. O yüzden şu kısayla yaptım. Kısa da hafiften bir yetişmedi. Bakın şöyle. Yüzümüz tamam oldu. Şimdi kulaklarıyla boynuzunu falan takacağız. Onları önce bir işaretleyelim yerlerine. Sonra yapalım. İğneledim. Şöyle olacak. Sıralarını size söyleyeyim. Ona göre siz de önce iğneleyin. Sonra dikelim. Tepeden başlıyorum. 1, 2. Bakın tepeyi 1 diye sayıyorum. 2, 3. Dördüncüye kulağımı takıyorum. Tepeden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın. Şöyle ipi çekeyim. 9. 9 tane bittikten sonra takıyorum. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın 9'uncunun başına taktım. Aynısını karşı taraf için de uyguluyorum. Karşı taraf için de 3 tane bırakıp boynuzu takıyorum. 9 tane bırakıp kulağımı takıyorum. Şöyle. Uzunca iplerimizi zaten bırakmıştık. Bunlarla dikişlerimizi yapalım. Gelelim. Diktim her şeyini. Şöyle. Kafamız da bitti. Son olarak gövdemiz kaldı. Gövdemizi de yapalım. Bitirelim.